Merhaba gençler. Evet, şimdi tahtada gördüğünüz gibi gençler en sevdiğiniz konuya geldik. Yani gazlar ünitesindeyiz. Şimdi burada bir açıklama yapayım size. Hocam gazlar olmuyor, çözemiyorum, nefret ediyorum, iğrenç bir konu, çok kötü bir konu diyenleriniz var. Bir, ön yargılı yaklaşmıyoruz. Gazları halledeceğiz gençler, hiç korkmanıza gerek yok. Neredeyse karşınıza çıkabilecek her tarzı çözmeye çalışacağım. Bol bol örneklerle anlatacağım, sorularla sormuş olacağım. Fakat gazların şöyle bir gıcık yanı var. Gazlar sorusunda her şeyi bağlayabiliyoruz gençler. Her şeyi bağlayabildiğimiz için işin içine hem yorum hem sayısal hesaplama giriyor. Bu yüzden gaz soruları çok zor çıkabiliyor. Fakat ÖSYM bugüne kadar çok zor bir gaz sorusu hiç sormadı. Çok basit hesaplamalar. Gazları ileride göstereceğim. PVNT diye bir şeyimiz var. Her şeyde buna güvenin yeter. Sadece bunu bilsen bile yetiyor arkadaşlar. Bütün gaz sorularını çözebiliyorsun. Bu yüzden birinci olarak sizden şunu istiyorum. Ön yargıyla yaklaşmayın. Normal. Deyin ki ben başardım, ben canı okuyacağım diye başlayın bu mevzuya. Başladıktan sonra bitiriyorsunuz ya, sonra testlere geçiyorsun. Şimdi testlerde iki tane seçenek sunacağım size. Bir, testlere başladın, çözmeye başladın ama birkaç tane soruda sıkıntı yaşıyorsun. Sıkıntı yok. Gazlar oturmuş sende. Gayet güzel devam edebiliyorsun. Biraz daha fazla örnek çözdükçe oturtabilirsin. Bunda sıkıntı yok. 2. Hocam testleri önüme açıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Olduğu gibi geri kapıyorum. Bunlar ne yapacak? Şimdi bunlar için bir teknik söylüyorum arkadaşlar. Bu tarzda eğer ki yapamıyorsan o soruların çözüm videolarını izliyorsun. Ancak kitabın üstüne karalamak yok. Çözüm videolarını izliyorsun. Ertesi gün aynı soruları bir daha sen çözüyorsun. Tamam mı? Aynı soruları. Bu sayede nerede sıkıntı yaşadığını ya da nerede takıldığını anlayacaksın. Hocam ertesi gün çözüyorum gene çözemiyorum diyeceksin. İşte video tekrar baktığında bu sefer nereyi anlamıyorsun aslında net olarak oraya bakmış oluyorsun. Bu iş için biraz zaman harcayacaksın ama zaman harcadıktan sonra öğrenmiş olacaksın. Üçüncü konumda da şu var. Hocam zaman öğrendim ama hala soru kaçırıyorum diyenler için de korkmana gerek yok. Sakin bir şekilde gazlar kalsın, konuyu değiştir. Bir sonraki ünitemize geç. Ama hocam bu kaldı deme sakın çünkü bundan sonraki işleyeceğimiz hiçbir yerde gazların bir bağlantısı yok. Yani hocam gazları bilmezsem bundan sonraki bir konuyu kaçırmış olur muyum? Olmazsın. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyorsun. Gazları eğer ki yapamıyorsan, hiç yapamıyorsan es geç gazları. Komple dersleri bitirdikten sonra en son bir genel tekrar konularını gazları dinle, o şekilde sınava gir, daha mantıklı olmuş olur. Yani illa yapacağım diye bütün gücünü her şeyini harcama çünkü gerçekten perişan olabilirsin. Hele ki kitabının gaz sorusu çok zorluysa gerçekten perişan edebilir seni. O yüzden korkmaya gerek yok gençler. Peki hocam gazlara geldik. Şimdi bir tanıyalım bu adamı. Farklı gazlar farklı kimyasal özelliklere sahip olsalar da benzer fiziksel özellikler gösterecekler. Ne demektir hocam bu? Benzer fiziksel özellik mesela gazlar bulundukları kabın hacmini ve şeklini alacaklar. Hangi gaz? Hepsi. Hepsinin aynısını söyleyeceğim. İleride diyeceğim ki gazlar normal koşullar altında 1 mol gaz alırsan 22,4 litre hacim kaplar. Hangisi? Hepsi. İşte bunlar benzer kimyasal özellik, fiziksel özellikler gösterebiliyorlarmış. Peki hocam Birkaç tane bilmem gereken kuralı var mı? TYT'de de bahsetmiştik. Maddelerin en düzensiz ve en yüksek enerjili olan haline biz gaz hali diyeceğiz. Bir gaz en yüksek enerjili olduğu için bulunduğu kabın her bir bölgesi hızlı bir şekilde hareket ediyor bu adamlar. Hareket ettikleri için sınırsız yayılabilme özelliklerine sahipti bu adamlar. Peki tanecikleri ne özellik gösterecek? Bir, titreşebilecek, bunu katılar da yapabiliyordu. Başka öteleşme hareketi yapacaklar. Bunu sıvılar da yapıyordu ortak olan özellikler arasında. Başka bunlar bir de ekstradan dönme hareketi yapıyor. Yalnız burada şöyle bir şey dikkatinizi çeksin. Mesela helyum gazından bir bahsetmek istesem. Helyum bahsedemiyorum. Niye? Çünkü galiba kalemi seçmedim. Kalemi de seçemiyorum. Heh. Bakın gazlar ne kadar zor görüyorsunuz değil mi gençler? Kalem bile seçtirmiyor bu konu. Şimdi geldim helyuma. Helyum monoatomik bir gaz düşün. Tek atomlu bir amca. Bunun yanında hidrojen gazı var. Hidrojen gazı şöyle diatomiktir. Yani iki tane atomu var. Gaz molekülleri şöyle düşünsene. Helyum gazının dönme hareketi var mıdır? Hocam olsa bile fark etmez ki. Neden? Dönse de dönmese de aynı konum içerisindeler bu adamlar. Ama hocam hidrojen gazı bak döndükçe moleküllerin dönme şekillerini bu şekilde gözlemlemiş oluyorsun. Bu yüzden tek atomlu gazlar dönme hareketi aslında yapmazlar. Biz burada bir genelleme yaparız. Anlaştık mı? Bu yüzden gazlar ne hareketleri yapacakmış? Titreşim, öteleme ve dönme kinetik enerjilerin hepsini yapabiliyormuş. Dönme hareketini bir tek monoatomik olan soy gazlar yapamayacakmış. Buraya da cevap. Peki hocam katı ve sıvılara göre daha düşük yoğunluğa sahiptir. Neden? Yoğunluk deyince aklıma D eşittir M bölü V geliyor. Şimdi aynı kütleli bir yapıyı düşündüğün zaman hacmi gazların daha yüksek değil mi? Yayılıyor, çok yüksek. O zaman yoğunluğu çok daha düşük çıkacak. Çok fazla yayıldığı için çok geniş hacme sahip oluyor. Bu yüzden öz kütlesi çok düşük olacak. Peki aynı sıcaklıktaki bak soruların köklerinde hep şunu göreceğiz. Aynı sıcaklıkta hangi gazı alırsan al. Bütün gazların ortalama kinetik enerjisi, bak ortalama diyecek, direkt kinetiği sormayacak. Ortalama kinetik enerjisi aynı çıkacak. Yani ortalama kinetik enerji eşittir sıcaklık diyebilirsiniz. Peki hocam gazların belli bir hacimleri ve şekilleri var mı? Yok. Bu yüzden bulundukları kabın hacmini ve şeklini alma özelliğine sahiptir. Peki hocam bütün gazlar birbirleriyle nasıl karışırlar dersek homojen karışacak. Yani bir çözelti oluşturacak gençler. İstisna var mı? Yok. Gaz molekülleri arasındaki boşluklar çok fazladır. Bu yüzden bütün gaz molekülleri birbirinin içerisine geçebiliyor. Biz de buna homojen karışım yani çözelti adını vermiş oluyoruz. Peki hocam başka ne özelliği var? Biz gazları sıkıştırabilir miyiz? Mesela çakmak gazlarını görüyorsunuz. Çakmağın içinde bir bakıyorsun sıvı halde. İşte sıkıştırmışsın. Sıkıştırınca bu adamlar hatta ne hale bile gelebilir? Sıvı hale bile gelebilir. Üzerine uyguladığın basıncı geri kaldırırsan ne fazına geçecek geri? Gaz fazında çıkmış olacak. Hocam soğutulan ve sıkıştırılan gazla sıvılaşma özelliklerine sahip olacak. Peki bütün gazlar genleşir mi? Genleşir. İstisna var mı? Yok. Bak bütün gazları genleştirsin. Ama soru şöyle gelirse.
Genleşme gazlar için ayırt edici bir özellik midir dersin. Sen dersin ki hayır. Neden? Ayırt edici özellik olması için yani her gazın farklı genleşmesi lazım. Fakat biz her gazı 1/273 oranında genleştiriyoruz. Aynı oranda genleştiği için genleşme gazlar için ayırt edici bir özellik olmaktan çıkıyor. Peki hocam gazlar bulundukları kabın her noktasına aynı basıncı yapacak. Ne demek? Yere, tavana, sağa, sola, sana, bana herkes arkadaşlar aynı basıncı uygularlar. Bu çok önemlidir çünkü bazen şöyle olacak. İleride göreceğiz. Manometre gibi bir kap olacak. Sağda solda aklına şu geliyor. Hocam sallıyorum 1 ATM'lik bir basınç var. O zaman sağa 0,5 sola 0,5 toplam 1, böyle bir şey değil. Sağda 1 sola da 1. Sana da 1 bana da 1. Herkese 1 ATM'lik basınç yapar diye bahsetmiş olacağız. Peki şimdi bir kavramdan bahsedeceğiz yine. Bu neymiş? Biz gazlardan bahsederken hesaplayabilmek için işin içinden çıkamıyoruz gençler. İşin içinden çıkamayınca dedik ki bazı şeyleri döndürelim. Ne demektir bu? Gaz moleküllerinin arasındaki itme çekme kuvvetlerini yok varsayalım dedik. Yani gaz molekülleri birbirine itme ve çekme hareketi uygular normalde. Çünkü moleküller arası çekim kuvveti var. Biz diyoruz ki sanki yokmuş varsay. Tamam dedik. Sonra dediler ki gaz moleküllerinin kendi bir hacmi var değil mi taneciklerin? Dedik ki yok varsay. Bak varsayıyoruz. İşte böyle varsaydığımız gazları biz ne dedik arkadaşlar? İdeal gaz dedik. Bak ideal gaz gerçekte yoktur. Bunu biz kullanıyoruz. Yani olması gereken gibi. Mesela kızların genellikle hayallerini süsleyen eş modelidir. Derler ki hocam ev işlerine baksın, çocuğa baksın, evde yemek yapsın, bana sürekli çiçekler alsın, güzel sözler söylesin, ne güzel değil mi? Buna ideal erkek modeli diyoruz. Gerçekte var mı? Gerçekte bulamıyoruz işte. İşte gazlardaki mevzu da bu gençler. İdeal gaz gerçekte olmayan bir gaz. Biz sadece rahat işlem yapabilmek için ideal olarak kabul ediyoruz. Peki hocam o halde biz gazları ideale yaklaştırmak istiyoruz. İstediğimiz gaz formatına. Ne yapmam lazım? Şimdi diyorum ki tanecik arası mesafe artsın. Nasıl arttıracağım? Sıcaklığı yükseltirim. Sıcaklık yükseldiği anda gazlar ne oldu? Kaçışmaya başladılar. Mesafe arttı. O zaman bu bir etken. Tamam. Peki hocam sıcaklığı arttırdım ama bir baktım basınç uyguladılar, beni geri topluyorlar. Sen diyorsun ki basınç da yok. Niye? Düşük basınca indirsin. O halde yüksek sıcaklık, düşük basınç yaptığın zaman bütün gazları ideale yaklaştırıyormuş. Bak şartım neymiş? Gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınçta ideale ne olacaklarmış arkadaşlar? Yaklaşacaklarmış diyoruz. Peki hocam şimdi gazları tanımak istiyorum ben. Ben bunları tanımak için neleri kullanacağım? Gazların arkadaşlar davranışlarını etkileyen birkaç tane faktörü keşfediyorlar. Bunlardan birincisi basınçtır. Bir diğeri hacimdir. Bir diğeri miktardır arkadaşlar. Bir diğeri de sıcaklığıdır. Arkadaşlar gazların basınç, hacim, miktar ve sıcaklık gibi değişkenlerle bütün davranışlarını etkileyebiliyoruz. Şimdi onları inceleyeceğiz. Peki bunlar nedir? Nasıl işlemler yapacaklar diye bir bakalım onlara. İlk olarak basınçtan bahsedelim. Basıncın kelime manasını fizikte görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir kuvvetin birim yüzey yaptığı özellikle dik etki kuvvetine biz ne diyecekmişiz arkadaşlar? Basınç olarak nitelendiriyormuşuz.
Basıncı Torricelli dediğimiz bir adam var. Torricelli bir deney yapıyor arkadaşlar. Yaptığı deney sonucuyla açık hava basıncını keşfediyor arkadaşlar. Yani diyor ki açık hava basıncı var mıdır diyor. Yani ortamda bize uygulanan, dıştaki dünyanın bize uyguladığı bir basınç var mı? O var olduğunu düşünüyor ve bir deney yapıyor. Yaptığı deneyi şöyle bakalım. Bir tane kabın içerisini civayla dolduruyor ve içerisini tamamen ağzına kadar doldurmuş bir civayı daldırıyor. Daha sonra bir boşluk olacak diyor. Sonra diyor ki bak içerisinde sıvı boşalıyor, duruyor. Eğer ki açık havada bir basınç varsa diyor. Buraya diyor açık hava basıncı bir etki ettiğinde ne kadarlık etki ederse civayı o kadarlık yukarıya doğru taşımasını bekliyor. Ve gerçekten dediği gibi de oluyor arkadaşlar. Dışarıdan bir kuvvet etki ediyor ve ölçüm yaptığında buranın 76 santim kadar boruyu yukarıya doğru kaldırdığını görüyor. Ya da biz bunu ne dedik? 76 santim 760 milimetre olarak bulmuş olduk. Torricelli bu deneyde arkadaşlar civa sayesinde açık hava basıncını buluyor. Şimdi civayı bastırarak söylüyorum. Neden? Civa bizim için çok önemli bir faktör arkadaşlar. Civa ile yaptığı için açık hava basıncını 76 santim civa ya da 760 milimetre civa olarak kabul edeceğimizi söyleyeceğiz. Peki hocam şöyle Torricelli bu sistemi yaparken hatta şöyle bir şey yapayım mı? Bir saniye. Buraya geçeyim. Torricelli bu sistemi uyguladığında neden civa kullanmış olabilir ki bu adam? Yani civa kullanmasındaki sebep neydi? Basıncı bir formülü vardı. Basınç neydi? P eşittir H, D, G olarak geliyordu değil mi? Şimdi açık hava basıncı neyi kullanırsan kullan hep aynı şekilde P çıkmayacak mı? Yani P'nin değeri kaçsa o gelecek dedi. Açık hava basıncını yükseklik, öz kütle ve yerçekimi etkiliyor. Ancak yerçekimi herkese aynı etki yapıyor dedim, salladı. Şimdi Torricelli dedi ki eğer ki öz kütlesi küçük olan bir sıvı alırsam yükseklik inanılmaz büyük çıkar dedi. Yani başım belaya girer dedi. O kadar uzunlukta bir boru seçemeyebilirim dedi. O halde dedi ki ben dedi öz kütlesi en büyük seçeyim ki dedi. Yüksekliği çok düşük olsun ve rahatlıkla işlem yapabileyim diye. Birinci sebebi buydu. Peki ikinci sebebi. Civa nedir arkadaşlar? Bir metal değil mi? Hocam sıvı olan tek metaldir. Metal olmasının buna kattığı bir özellik vardı. Öz kütlesi çok genişti. Başka hangi özelliği var arkadaşlar? Bunun buharlaşması da çok düşüktür. Yani civanın buharlaşarak sıvı kaybı yaşanmayacağından dolayı şurada hatalı bir sonuç getirmemesini bekledi. Dediği gibi de oldu. Üçüncü bir sebebi şuydu arkadaşlar. Civa yarı soy bir metaldi. Yarı soy metaller dışarıdaki maddelerle kolay kolay tepkimeye girmiyordu. Tepkimeye girmediği için hata oranını iyice azaltmaya başladı. Civa da iyice karar kıldı ve üçüncü olarak da civayı renkli gördü. Rengin ne önemi var ki? Renkli görmesi arkadaşlar hafif bir oynama sebeplerinde çok rahat bir şekilde ölçüm yapabilirsiniz renkli sıvılarda. Ama şeffaflarda hafif oynamaları göremeyebilirsiniz ya da algılamayabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar civa kullanmayı tercih etmiştir Torricelli. Peki hocam gelelim şimdi buraya. Torricelli civa dolu bir kabın içerisinde kapiler bir boru yerleştirerek civanın yükseltmesiyle birlikte açık hava basıncını ölçtü. Sana diyecek ki Atmosfer basıncı dediğimiz şeyi kısaca ATM olarak söyleyeceğiz. Atmosfer basıncını ölçen aletlere biz barometre adını vereceğiz bundan sonra. Tamam mı? Atmosfer basıncını ölçen alete barometre. Peki hocam atmosfer basıncı yani açık hava basıncını barometre ile ölçtüm. Peki kapalı bir kaptaki gaz basıncını ben kimle ölçeceğim? Onu da neyle ölçüyorsunuz arkadaşlar? Manometre ile ölçüyorsunuz. Bak ikisi farklı şeydir. Barometre ile açık hava basıncını ölçersin. Manometre ile kapalı kaptaki gaz basıncını ölçersin. Bunlar çok önemli detaylar. Peki hocam Torricelli deniz seviyesinde 0 derece sıcaklıktaki atmosfer basıncına 1 atm dedi. Bak 0 derecedekine. Ve bunu ne yaptı arkadaşlar? P0 ile göstermiş oldu. Bizim karşımıza şöyle gelecek. Birkaç tane eşitlik gelecek. 1 atm dediğim şey 76 cm civa ya da 760 mm civa. Ya da Torricelli yaptığı için bunu 760 torr diyoruz. Burada kitaplarda şu bilgiler de olacak. 101.325 Pascal'da 1,013 bar da gelecek ama bunu bilmene gerek yok. Çünkü bunlarla hiç işlem yapmıyoruz. Biz sadece burayla işlem yapıyoruz. O yüzden sen sadece şu geçişi bil yeter. 1 ATM neymiş gençler? 76 santimetre civadır hocam diyeceksin. Peki dediğimiz olay. Torricelli neden civa kullandı? Öz kütlesi en büyük olan sıvı 13,6'dır arkadaşlar. Civanın uçuculuğu çok az olduğundan deney sırasında buharlaşmalar olmuyor ve bu yüzden de hata getirmiyor. Civa soy metal olduğundan diğer maddelerle herhangi bir şekilde tepkimeye girmiyor dedik. Civa renkli olduğundan cam borudaki sıvı yüksekliği net bir şekilde ölçüm yapılabildi. Bu yüzden arkadaşlar neyi seçti? Torricelli civayı seçmiş oldu. Peki hocam barometredeki civa yüksekliğini kimler etkiler? Neler değiştirir dediğimizde? 1. Cam borunun şekline, kesitine, yüzey alanına ya da sıvı miktarına bağlı değildir gençler. Tamam mı? Bunlarla bir şekilde değiştiremezsin. Sen istediğin kadar cam boruları geniş, dar, yamuk yumuk, S şeklinde yuvarlak al. Her zaman hepsindeki yükseklik ne çıkmak durumundadır? Aynı çıkmak durumundadır. Çünkü bunlar kapiler borulardır arkadaşlar. Tabana yapılan basınç aynı olduğu için aynı seviyeye kadar çıkartmış olacak. Peki hocam neye bağlıdır derse yüksekliğe bağlıdır. Yani rakım deriz biz buna. Neden bağlı? Çünkü dış basınç değişir. Hocam dış basınç değişirse ben zaten açık hava basıncını ölçüyorum. Basınç değiştiği için burası boru miktarındaki yüksekliği değiştirmiş olacak. Başka hocam dış basıncı direkt yazmışız zaten. Sıvının cinsine bağlı. Neden civa seç dedik? Öz kütlesi yüksek olduğu için. Demek ki sıvıyı farklı seçersem yükseklik durumları da farklı olacak. Başka ilk sıcaklığa. Hocam sıcaklık ne alaka? Sıvılar genleşir mi? Genleşir. Sıcak bir ortamda daha yukarıda, soğuk bir ortamda daha aşağıda beklersin ki bu çalışma prensibi kime aitti? Termometrelere. Termometrelerin içerisinde bulunan sıvı ne oluyor arkadaşlar? Sıcaklıkla birlikte genleşip yukarıya doğru çıkıyor ya da soğuyunca aşağıya doğru çıkmış oluyor, inmiş oluyor. Bu sayede biz neyi ölçmüş oluyoruz arkadaşlar? Hava sıcaklığını ölçmeye çalışıyoruz. Peki Bazı sorularda şunu yapacaklar sana. Barometrelerde cıva cinsinden değil de başka bir şey verecekler. Yani cıvanın dışında. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bana ne verirse versin. Mutlaka benim yüksekliği cıva cinsine çevirmem lazım. Çünkü atmosfer basıncı ben cıvayla kıyaslayabiliyorum. O zaman biz hani P eşittir HTG demiştik ya. Şimdi G'ler sabitti. O zaman herhangi bir şekilde cıvanın yüksekliği ile öz kütlesinin çarpımı herhangi bir sıvının yüksekliği ile öz kütlesinin çarpımına eşit olacaktır. Bu yüzden arkadaşlar bak biz buradan yararlanıp ne yapabiliyorum? Verilen bir sıvıyı cıva cinsine çevirebiliyorum. En çok da bu benim işime yarıyor. Peki geldim şimdi manometre muhabbetine. Manometre ne? Kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçen aletlere manometre deriz. Şimdi birinci olarak birçok kişi şunu söyleyecek. Aa hocam bunlar müfredatta yok. Bizden kalktı. Evet kalktı. Bizde yok şu anda. Kime geçti? Fiziğe geçti. Yalnız müfredattan çıkmadı. Fiziğe geçti. Fiziğin konusunda. Şu anda orası anlatıyor. Ama ben burayı anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü şu ileride bazı soru kalıpları var. O kalıpları anlayabilmen için burası gerekiyor gençler. Bu yüzden çok kısa bir bahsetmeyi yapacağım gene de. Hani bunu görünce aa hocam manometreler çıktı bu kitapta hala var eski bir basım demeyin. Kasıtlı olarak tutuyorum ben bunu. Çünkü burası bizim işimize yarıyor. Peki geldim manometrene. Manometre şu şekilde kapalı bir kap oluyor. Yan tarafında böyle U şeklinde bir boru oluyor. Borunun ağzı kapalı ya da açık şekilde olanları var. Bunlar da farklı hesaplamalar olacak. Olay nedir? Şimdi barometrenin şu içerisindeki sıvının kesinlikle cıva olması gerekiyor. Bak cıva olması gerekiyor kesin. İçerideki gaz basıncı. Kapalı manometre ve içi boşsa doğruca içerideki gaz basıncı civanın yüksekliğine eşittir arkadaşlar. Yani H yüksekliği kaçsa bu içerideki gaz basıncı da odur dersin. Peki hocam ağzı açık bir manometrede eğer ki dışarıdan aşağıya doğru kimin geleceğini söyleyeceğim. P0 yani açık hava basıncını söyleyeceğim. Sol tarafta kim var? Gaz var. Sen diyorsun ki P gazla P0 birbiriyle kapışıyor. Kim daha güçlü? Hocam eşit çıkmış kollar. Eşit çıktıysa bu ikisi de birbirine eşittir diyorsun. Peki geldim şimdi buraya. Yine aynı şekilde P gazla P0'ın kapıştığını söylüyorum. Şimdi hangisi daha güçlü gençler? Gaz sanki daha fazla ittirmiş değil mi? Yukarıya doğru çıkmış. Bak gaz daha güçlü P0'dan. Bu tip durumlarda şöyle diyorum. Zayıf olanı o zaman şu yüksekliği ekleyerek eşitlemiş olurum. Burada P gaz dediğim şey P0 artı H yüksekliğine eşittir gençler. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Geldim buraya. Hocam gene P gazla P0 kapışıyor. Bu sefer kim güçlü? P0 daha güçlü. Zayıf olanı H yüksekliğine ekliyordum ya. O zaman karşıya attığım zaman P gaz dediğim şey bu sefer de P0 eksi H yüksekliği şeklinde karşımıza gelecek. Manometrelerdeki gazların basınçlarını ölçme sistemimiz bu. Kim daha güçlü diye kıyaslayın. Zayıf olana H yüksekliğini eklemeye çalışın. Peki gelelim bir örnek soruya. Diyor ki Yukarıda aynı şartlarda verilen Px, Py, Pz gazlarının basınçları arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor. Şimdi diyorum ki X gazına bakıyorum. Boşluk içerisindeki madde civa. O zaman Px dediğim şey doğruca kapalı kap olduğu için yüksekliğe eşit midir? Yani 13 santimetre civadır Px dediğim şey. Tamam, burası cepte. Geldim Py'yi ölçeceğim. Şimdi PY'de kim var arkadaşlar? PY ile dışarıda P0 kapışıyor. Kim daha güçlü? Y gazı ittirmiş değil mi? O zaman zayıf olanı H yüksekliğine ekliyordum. PY'yi bilmiyorum. Ancak P0 kaç verdim? 76. Artı H yüksekliğim ne kadar gençler burada? 13 şeklinde geldi. O zaman PY dediğim şey ne geldi? 89 santimetre civa şeklinde karşımıza geldi. Buraya da cebe aldık. Devam ediyorum aşağı tarafa. Bu sefer kim var? Mevzuda PZ var değil mi? PZ ile kim kapışıyor arkadaşlar? P0 kapışıyor. Kim daha güçlü arkadaşlar burada? Kim ittirmiş? Hocam açık hava basıncı yani P0 ittirmiş. Burada diyorum ki hocam PZ artı H yüksekliği eşittir. P0 gelecek mi? PZ dediğim şey nerede arkadaşlar? Burada. Bunu bilmiyorum. H yüksekliğini karşıya atacağım şimdi. PZ eşittir. P0 kaçtı? 76 idi. Eksi ne geldi? H yüksekliği 13 şeklinde geldi. Bak yükseklik şu iki kol arasındaki mesafe. Bak bu eşitlikten sonraki çıkan yükseklik neyse H'ı orayı kabul ediyorum. Burası da kaç geldi? 63 şeklinde geldi. O zaman en güçlü basınç PY'de, daha sonra PZ'de, en kıyıtlıkta kimde çıktı? PX şeklinde karşımıza geldi. Yani sıralamamız bu şekilde olacakmış. Geldim ikinci soruya. Şimdi daha uzun karmaşık bir soru. Ne yapacağım? Şekildeki düzenekte H2 yüksekliği kaç santimetredir diye soruyor. H2 neredesin H2 diyorsun? H2 burada. Şimdi buraya ulaşmak istiyorum. Benim o zaman Px ve Py arasında bir standart bilmem lazım. Ama işin garibi Px'i de bilmiyorum. Fakat Px'in bulunduğu kaba bir bakıyorum, kapalı uçlu. Şimdi Px o zaman doğrudan kime eşit? Kapalı uçlu ve civa olduğu için yüksekliğe eşit mi? Yani Px'e 65 dedim. Sakın şunu demeyin. 65 ise burası hocam 130'dur. 130 65 65 bölüm diye bir şey yok. Buraya da 65, buraya da 65. Px'i bulduk. Geldim P'ye. Şimdi sol tarafı es geçin, sadece sağ tarafı inceleyin. Hocam PY ile P0 kapışıyor. Kim daha güçlü? Y ittirmiş değil mi? Yukarıya doğru çıkmış. O zaman Y daha güçlü P0'dan dedim. Şimdi PY dediğim adamı bilmiyorum. Ancak burası 76 artı H yüksekliği kaç arkadaşlar? 14 diyeceğiz. Burası 80-90 mı geldi? 90 santimetre civa geldi. Tamam. PY'yi de buldum. Artık bu arayı hesaplayabilir miyim? Kim var arkadaşlar arada? PY ve PX var değil mi? Hangisi güçlü? Sanki Y daha güçlü. Y ittirmiş PX'i. Zayıf olanı kime ekleyecektim? H yüksekliği. Hangi H'ı? H2 ekleyeceğim.
PY 90 olarak geldi. Eşittir. Px'i kaç bulmuştuk? 65 artı H diyecek miyim? Buradan H'ı çektiğim zaman kaç oluyor arkadaşlar? 25 santimetre civa şeklinde karşımıza gelmiş oluyor. Bak hangi bölgeyse hangi kolsa bildiğinden bilmediğine doğru hareket ettirerek devam etmeye çalış. Gazlar konusunda özellikle karmaşık yapılarda bir tarafı sil, sadece sağ tarafı düşün. Bir tarafı sil, sadece sol tarafı düşün. Daha sonra diğer tarafları sil, sadece orta tarafı düşün. Genelde bu şekilde işlem yapmaya çalışın. Geldim diğer sorumuza. Bu sefer diyor ki şekildeki sistemde oksijen gazının basıncı 20 mm civadır. Şimdi oksijen neredesin? Sağ tarafta oksijen gazı var. Buna göre H yüksekliği kaç santimetredir? H neredesiniz diyoruz? H burada arkadaşlar. H yüksekliğinin kaç santimetre olduğunu ölçmek istiyor. Şimdi diyorum ki birinci olarak buradan burayı bir bulayım diyeceğim de burayı ne vermiş? Su vermiş. Hocam ben su geçiş bilgisini biliyor muyum şu anda? Bilmiyorum. Ne yapmam lazım? Suyu bildiğim bir şeye çevirmem lazım. Yani civa cinsine çevirmem lazım. Peki nasıl çevireceğim? Şimdi H su çarpı D su eşittir HHG çarpı DHG diyelim mi arkadaşlar? Yani yükseklikle öz kütlenin çarpımı birbirine eşit çıkacak. Şimdi suyun yüksekliği ne kadar? 136 santim vermiş arkadaşlar. Çarpı. Suyun öz kütlesini parantez içinde verir. 1 olarak gelecek karşınıza. 1 yazdım. Eşittir. Civanın yüksekliğini bilmiyorum. Zaten benim istediğim şey civanın yüksekliği çarpı. Civanın öz kütlesini gene parantez içinde verir. 13,6 şeklinde karşınıza gelecek. 13,6. Gerekli sadeleştirmeleri yapınca civanın yüksekliği ne kadar olacakmış arkadaşlar? 10 santimetre şeklinde karşımıza gelecekmiş. Yani şurayı sildim. Artık burası ne oldu? 10 santimetre civa şeklinde karşımıza geldi. Tamam dedim, burayı biliyorum. Kapalı uçlu bir manometrede yükseklik doğruca basınca eşit değil miydi? Yani aslında benim Px dediğim şeyin basıncı 10 santimetre olarak karşımıza geldi. Benden kim istiyor? H yüksekliği ne kadar? Şimdi diyorum ki bu sefer Px ile kim kapışıyor arkadaşlar? PO2 kapışıyor. Kim daha güçlü? Px daha güçlü. O zaman zayıf olanı kime ekliyordum? H yüksekliğine ekliyordum. X dediğim şey 10 santimetre eşittir. PO2'yi bilmiyorum ama soru kökü şunu demişti. Bak gaz basıncı 20, çok dikkat edin gençler. Milimetre civa. Aa hocam benim buradaki bulduğum 10 santimetreydi. Bu adam 20 milimetre vermiş. Sakın gidip 20 yazma. 20 yazarsan yanlış sonuç çıkar. Zaten eksili çıkar. Peki ne yapmam lazım? Soru benden ne istiyor? Santimetre istiyor. O zaman 20'yi santimetreye çevir. 20 milimetre ne yapar? 2 santimetre artı H yüksekliği. H buradan kaç geldi? 8 santimetre civa şeklinde bir yükseklik yapacağını bulmuş olduk. Arkadaşlar bakın en zor kalıplarından bir tanesidir. Civa cinsinde vermeyip de başka bir şey verirse o zaman buradaki sistemden çözüyoruz. Tekrar ediyorum, bu çözdüğüm 3 tane soru TYT diyorum. Kimya bölgesine gelmez. Fizikte gelir ama ileride çok kullanacağız bunu. Yani burası bizim işimize yarayacak. Bilmemizde fayda var. O yüzden sadece 3 tanecik soru çözerek hatırlatmaya çalıştım. Peki hocam Şimdi bizim bilmemiz gereken bölge neresi? Bölgeye geldik. Kılcal bir boruya civayla gaz hapsedilmesi. Şimdi diyorum ki kılcal bir boru var. İçerisinde X gazı var. Yukarıdan aşağıya P0 geliyor. Hocam civa da aşağıya doğru gelmiyor mu? Ama bu askıda duruyor. Peki duran şey ne? Aşağıdan yukarı bunu Px karşılıyor. Diyorum ki Px dediğim şey o zaman kimi tutuyor? Hocam hem P0 tutuyor hem de H yüksekliğini tutuyor. O zaman formülümüz bu şekilde olacak. H yüksekliği derken sadece civanın yüksekliğini baz alacağız. Civa yüksekliği kadar basınç yapmış olacak. Tamam mı? Burayı cebe alın. Peki hocam tüpü ters çevirdim. Ters çevirince X gazı aşağıya geldi. Hocam civa da aşağıya geldi. Bunları aşağıdan kim dengeledi? P0. Bu sefer diyorum ki P0 dediğim şey Px artı H yüksekliğine kadir olmuş oluyor. Yani Px'i çekmek istersek arkadaşlar burası P0 eksi H şeklinde karşımıza gelecek. Peki hocam tüpü yan çevirdim. Yan çevirdikten sonra X gazı buradan P0 buradan basınç yapacak mı? Peki civa nereye basınç yapıyor? Tabana basınç yapıyor. Herhangi birisine etki var mı? Yok. O halde buradaki basıncı şöyle diyorum. Hocam X gazının basıncı aynı zamanda P0'a eşit olmak zorundaymış. Demek ki bu tip soru kalıpları da nasıl çözülecekmiş böyle. Hani güç eşitliği yapmıştım. Aynı mantık, hiçbir şey farklı mı? Değil. Aynı sistemde hareket etmeye çalışacağız gençler. Şimdi ikinci olarak da şundan bahsedeceğim. Gaz hacmi. Hocam bana gaz hacmi deyince ne gelecek? Bilgi çok basit arkadaşlar. Bir gaz bulunduğu kabın hacmine eşit olacak. Bak bir gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşittir. Çünkü gazlar bulunduğu kabın hacmini ve şeklini alıyordu. Hacim birimi olarak da bu konuda biz mililitre ya da litre kullanıyoruz. Ama bazı sorular şöyle gıcıklık yapıyor. Santimetre küpler ya da desimetre küpler vermiş oluyor. Burada da eşitliği şöyle kuracağız arkadaşlar. Biz 1 litre eşittir 1000 mililitre diyeceğiz. Bak 1000 mililitre. Aynı şekilde diyeceğiz ki 1 mililitre eşittir 1 santimetre küp olmuş olacak. Ya da diyeceğiz ki 1 litre eşittir 1 desimetre küp. Aklına şöyle getirebilirsin. Santimetre küp ve desimetre küp de hacim birimidir. C alfabede önce D sonra geliyor ya. Önce gelen küçük, küçük olanı mililitrede, sonra gelen büyük, büyük olan litrede. Bu şekilde de eşitlik yapabiliyorsun. O zaman şu ikisinin eşitliğinde ne yapacaksın? 1 desimetre küp aynı şeyde 1000 santimetre kübe de eşit olmuş olur. Sadece hacimde bunu bilsek bize yeterli. Peki gazların bulunduğu kap iki şekilde oluyor işte hacimleri incelerken. Bunlardan birisi ne olacak arkadaşlar? Sabit hacimli bir kap olacak. Sabit hacimli. Burada ne yaparsan yap hacmini değiştiremezsin. Yani sen istiyorsan sıcaklığı arttır, hacim sabit.
İstiyorsan içeriye gaz ekle, hacmi sabit. Burada yaptığın hiçbir etki hacmi değiştirmez. Burada değişen şey nedir? Basınç. Yani büyük P ile gösterdiğimiz şey değişir. Basıncı değiştirirsin. Peki hocam bir diğerine hareketli pistonlu kap ya da elastik balon diyecekler. Hareketli pistonlu kapta da sabit olan şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İster indir ister kaldır, İç basınç dış basıncı eşittir. Bak müdahale etmediğin sürece, yani parmağınla itmediğin sürece ya da ağırlık koymadığın sürece iç basınç dış basıncı eşittir. Buradaki değişken şey nedir? Hacimdir. Bak buradaki değişken şey basınç, buradaki değişken şey hacimdir. Buradaki detaylara dikkat edin. Kabın türü bizim için çok önemli. Çünkü soruları çözerken biz kap türüne göre hareket etmeye çalışıyoruz gençler. Peki bir diğeri olarak da kimden bahsedeceğim? Sıcaklıktan bahsedeceğim. Sıcaklık birimi her zaman için gazlarda Kelvin olarak gelecek. Bak sana derece Celsius verecek. Verilen derece Celsius'a 273 ekleyerek kime geçiyormuşsun? Kelvin cinsinden sıcaklığa geçiyormuşsun. Burası çok önemli bir bilgi gençler. Hiçbir gaz sorusunda derece Celsius'ta işlem yapmayacaksın. Altını çiz, üstünü çiz, üstünü karala, ne yapmak istiyorsan yap. Ama hiçbir <coughs> gaz sorusunda arkadaşlar ne yapmıyormuşuz? Derece Celsius'ta işlem asla yapmayacakmışız. Peki o zaman ortalama kinetik enerji dediğim şey mutlak sıcaklık, yani Kelvin'le doğru orantılı olarak gelmiş olacak gençler. Peki. Evet gençlik, buraya kadarki verdiğim bilgiler yeterli oldu size. Şimdi buradan sonra gaz yasalarına geçeceğiz. Ama gaz yasalarına geçmeden önce bir ara vereceğim. Öncelikle birimleri tanıman gerekiyor. Basıncı, hacmi, işte sıcaklıkta neyi kullanacağım, mol sayısında neyi kullanacağım, bunları tanıman gerekiyor. Bunları şimdi birleştireceğiz. Sıra nereye gelecek arkadaşlar? Gaz denklemlerine gelecek. Yani yasaları incelemiş olacağız. Yasaları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Toplamda bütünleştireceğiz ama önce sizden bir tekrar istiyorum. İyice bir dinlenin. Dinlendikten sonra bir sonraki video ile tekrar devam edelim. Evet gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.